Merhaba. Üzgünüm. Şimdi haberlerimizi sunuyoruz. Alemin kralı. Buyurun izleyelim. Buyurun, şimdi Asalet Hanım'ı görüyoruz. Arkasından kızını görüyoruz. Yanında da kocasını görüyoruz. Boş ver şimdi haberi. Evet. Emre'cim çekilir misin? Çekil lan döverim. Bu babaannemin ikinci eşi. Bakma. Yoksa döverim seni. Bu babaannem. Babaanneciğim, babaanneciğim, babaanneciğim.
Ha Süleyman.
Ha.
Acaba hala da bizim babaannemiz hala da seyircilerimize pirzola gönderdi mi acaba?
Oo, ne diyorsun? O kadar gönderdik ki var ya. Aa, bunu izleyenlere de göndereceğiz.
Evet.
Artı bir de tablet göndereceğiz.
Evet lan.
Yanında bir de laptop var mı?
Tamam, bir de bedava Minecraft yükleyin.
Yeter. Bir şey unutmayalım. İçinde bedava Minecraft var. Hem de kurulu. Hem de bir de 5 tane.
Tamam. Tamam artık haberleri sun.
Oyunların içinde bir de 5, dur. Oyunların içinde bir de 5 tane elmas hediyeli. Wow. Evet, sıradaki haberimize geçelim. Bu silah.
O silahı anlatmıştık.
Bu hayır. Başka bir tane aldım. Bu silah. Bu bana emanet edildi. Düşmanları öldürmek için. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün ailesinden. Bizim bu büyük Atatürk'ün işte. Onun ailesinden. Bu silahı bana emanet etti. Emre Yaman'ı öldürmem için. Allah!
Kesti.
Wow, wow, wow. Sıradaki haberimiz. Telefon. Babaannemin mi halamın en eski telefonu. Bakar mısınız? O kadar fakiriz. O kadar fakiriz ki.
Evet, dubleks evde yaşıyoruz Süleyman.
Bir tane telefonum bak. Bir tane telefonumuz var. O kadar.
Acaba biz bunu tabletten gönderiyoruz.
O kadar ki.
Olabilir.
O kadar. Allah rızası için bize milyonlarca para gönderin. Ne olur.
Bir kuruş bile olabilir.
Ne olur. Ne olur Allah'ını seversiniz. Göndermezsiniz. Derim.
Evet, evet.
Bak derim. Derim. Kestik. Alo. Sıradaki haberimiz. Islak mendil. Bunda gibi gözüküyor ama içinde aslında peçete var. O kadar fakiriz ki. Bir ıslak mendil bile alamıyoruz. Bu kutuyu yani çöpten bulduk. O kadar sefiliz. Ne olur bize para gönderin. Göndermezsiniz.
Kestik.
Ben de giden lay lay lay. Korkma, sönmez bu şafak. Fakiriz biz, fakiriz. Para gönderin bize.
Kestik.
Fakiriz biz, fakiriz. Para gönderin bize. Ekmeğimiz yok, evimiz yok. Komşunun evinde, tabletinde çekiyoruz. Allah'ınızı severseniz gönderin. Bazen sokakta kalırız, bazen komşuda, bazen akrabamız yok. Ben akrabamız bile yok. Yemeğimiz yok. Ne olur.
İçeceğimiz yok. Sıçacağımız yok.
Ne olur. Tuvaletimiz yok. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur.
Kestik.
Evet, hava durumu. Bugün hava günlük güneşlik. Tam sokak havası. Buyurun izleyelim. Buyurun. Buyurun. Bak lan. Bakın buyurun. Bakalım. Çok güzel değil mi? Bak şu adama bakmayın. Çünkü o ne lan o? Çingene Kürt. Kürt o. Kürt. Kürt o.
Bir tane de çocuk var.
Kürt. Aynen. Aynen. Evet. Biz devam edelim. Emre çorabıma baktı.
<laughs> Ve evet, eğer bizi seviyorsanız lütfen başka şeyleri de başka kişileri de konuk edebilirsiniz bizi programımıza. Yeter ki yorum yazın.
En güzel yazın. Bitti. Güle güle. Güle.